Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Cızır cızır geldim. Ağzınızda lokum gibi eriyen nefis bir et, nefis bir kavurma pişireceğiz. Üstelik A'dan Z'ye hangi tavayı kullandığımı, ne kadar ısı kullandığımı, ne kadar zamanda pişirdiğim detaylarıyla dolu bir video olacak.
Kullanacağım burada yaklaşık iki tane kuzu kolu var. iki tane e, ön kolunu tamamen kemiğinden ayırıp kuşbaşı şekilde doğradım. Bakın şu şekilde hemen göstereyim ne kadar ebatlarda doğradığımı. Şimdi bunun içindeki yağ yeterli gelecektir. Gayet iyi yağ oranı. Eğer yağsız gelirse sizin gözünüze kendi etiniz, biraz kuyruk yağı ilave edebilirsiniz. Fakat bu yağ oranı yeterli gelecektir. Şimdi danada nasıl yaptık? Danada önce iç yağlarını erittik. İç yağlarının erimiş iç yağlarının içine bütün eti attık ve çevirdik. Şimdi başka bir teknik göstereceğim. Bu sayede lokum gibi olacak. Çünkü içinin suyu içinde kalacak. Bunun için böyle bir tavaya ihtiyacımız var. Şimdi etin oranına göre pişme süresi değişiklik göstereceği gibi tencerenin ebadına göre de e, değişiklik gösterecektir. Biz o suyu hemen buharlaştırmak istemiyoruz. Önce bir üzerine kabuk tutturacağım. Daha sonra böyle bir tencereye alacağım. Yine döküm bir tencereye alacağım. Döküm tencerede en kısık ayarda yavaş yavaş pişireceğim. Sonunda sürelerini sizinle paylaşacağım. Öncelikle etimizin şu üst yüzeyini bir mühürlemek için böyle bir tavada parti parti bütün etimi mühürleyeceğim. Döküm tavamı ocağa aldım. Döküm tenceremi de ocağa aldım. Her ikisinin de altı açık. Tavamın altı harlı. Şöyle bir parça yağ aldım. Döküm tavamı güzelce yağlıyorum. Şöyle eriyen tavam, ısınan tavanın üzerinde. Yağını şöyle her tarafına gelecek şekilde, ince bir katman olacak şekilde gördüğünüz gibi. Bu sadece tavanın yağlanması için. Çünkü oldukça kızdıracağız. İçine eti atacağız ve böylece etin dışı mühürlenecek. Tavam ısındı. Şimdi artık içine şöyle etlerimi bu kadar yeterli. Şimdi bunları hızlı bir şekilde mühürlüyorum.
Dışı çok güzel bir şekilde kabuk tuttu. Şimdi artık içinin suyu e, o kadar çok salmayacak. Sadece içinin böyle lokum gibi olmasını sağlamakla kalmayacak. İçi sulu sulu olacak. Şimdi artık bunları ısınan, kenarda ısınan tenceremin içine alabilirim. Et böyle ani ısı değişimlerini sevmez. O yüzden tenceremi bir taraftan ısıtıyorum. Bu sayede sıcak bir tavadan yine sıcak bir tencereye girecek. Orada çoğalacaklar. Şimdi hepsini aynı şekilde mühürleyip bu tencerenin içine atacağım. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Altı böyle mum ışığı, mum ısısı gibi oldukça düşük bir ayarda. Bütün etlerimi mühürleyene kadar bu şekilde etlerin ısısı değişmemiş, dışarıya fazladan su salmamış olacaklar. Son parti etimi de mühürlemeyi tamamladım. Şimdi artık tencerenin içine son olarak alabilirim. Tencerenin içinde şöyle göstereceğim. Dediğim gibi altı yanıyor şu an tencerenin ve hafif hafif kaynamaya başlamış. Dibinden şöyle görebiliyorsunuz. Şimdi bunları da alacağım içine. Bu döküm tavalar iyi hoş ama çok ağır işte. Tek eksi yanı bu. Bir de benim şu tavam galiba üç kilo var. Genelde de soruyorsunuz hangi marka kullanıyorsunuz tavaları diye. Ben çeşitli markalar kullanıyorum. Mesela bu tencerem Lava. Lava'nın birkaç tane tenceresi var elimde. Sonra e, Silver kullanıyorum. Silver'ın tavalarını kullanıyorum. Onları da çok beğeniyorum. Kalın, böyle gayet güzel etli ve üzeri mutlaka şöyle bir kaplamalı. Yani ham döküm kullanmıyorum. Çünkü onları kullanmak çok zor oluyor. Şimdi bu gördüğünüz gibi kaynamaya başlamış alttan yavaş yavaş. Altı kısık. En küçük ocağıma aldım.
Şimdi kapağını kapatacağım. Bu bir su salacak. O suyu çekecek. Ondan sonra kavrulacak. İşte bu esnada bu suyu kaybetmemek adına çok yavaş pişmesi lazım. En az bir saat, en az bir saat pişireceğim bunu. Kapağını kapatacağım, altını kısacağım, iyice sulanmasını sağlayacağım. Ara ara da çekimler yapacağım, size göstereceğim içini. Bakalım ne halden ne hale gelecek. Etimin kapağını kapatalı yaklaşık kırk dakika oldu. Bakalım şöyle bir karıştıralım. Şöyle suyunu göstereyim size ne kadar su saldığını. İşte bu su onun pişmesini sağlayacak. Çok fazla hızlı hızlı buharlaşsın istemiyoruz. Ağır ateşte kalın döküm bir tencerede ara sıra karıştırarak şöyle yaklaşık kırk dakikayı tamamladım ve pişirmeye devam ediyorum. Şu an tam bir buçuk saat oldu. Şöyle içine bakalım suyu ne kadar kalmış. Suyu artık tamamen bitmiş gibi bir şey. Bunu ağır ağır kavuracağım. Eğer çok fazla kavurursanız e, ezilmeye başlayacaktır. Etim zaten pişti şu anda. Çok güzel lokum gibi gözüküyor. Tuzunu verip kavurmaya başlayacağım. Lime lime olmuş adeta. Hatta biraz sulu bırakıp böyle suyuna da bandırabilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Şöyle göz kararı tuzumu serpiyorum. Kalın tuz kullandım. Şahane gözüküyor. O kadar güzel kokuyor ki. Ağzınızda büyümez. Bu şekilde et pişirirseniz o ağzınızda erir, dağılır gider adeta. Bakın. Zaten şu an bile şöyle göstereyim. Et hiç sertleşmemiş. Görüyorsunuz lokum gibi. Yavaş yavaş pişirdim. Bir buçuk saat boyunca. Şimdi tuzunu içine alması için çok fazla ezilmemek, çok fazla ezilmesin diye şöyle yine altı kısık, kapağı da kapalı. Bir on dakika daha pişireceğim. Sonra tekrar kontrol edeceğim.
Gerçekten sözün bittiği yerdeyiz. O kadar güzel kokuyor ki. Mis gibi bir kavurma. Artık dibinde yağ birikti. O yağın içinde kavrulmaya başladı. İşte kavurma şimdi oldu. Ve artık lezzetleniyor buradan öte. Daha fazla kavurursanız ezdirebilirsiniz. Çünkü lokum gibi ağızda dağılacak şekilde pişti. Şimdi artık servis tabağına alacağım. Ama diğer taraftan servis yapacağım tabağı da ısıtıyorum. Servis yapacağım. E, dökümü ısıttım. Çünkü orada donsun, yani sofrada donsun istemiyorum. Sıcağıyla birlikte tüketmek istiyorum. Şimdi hala fokur fokur kaynayan e, kavurmamı şuraya alacağım. Şu kavurmanın güzelliğine bakar mısınız? Şu olayı bol bol göstermek istiyorum. Niye? Çünkü genelde kavurmaları yapıyorlar. Uzaktan çekimle göstermiyorlar. Şöyle bakalım onlar ağızda büyü-, büyüyecek gibi mi yoksa böyle kaşıkta daha dağılmaya başlıyor mu? Hemen tadının önüne geçmeyecek kadar karabiber. Ve elbette kuzuya çok çok yakışan mis gibi kekik. Kavurmanın kıvamını göstereceğim. Lime lime oluyor. Bakın daha çatala alırken eriyor. O kadar lezzetli ve mis gibi bir kavurma elde ettik. Bir buçuk saatte pişti e, mühürleme işleminden sonra. Tabii ki hayvandan hayvana değişiklik gösterecektir. Dibinde yağ da birikti, ona da ekmek banacağız. Şöyle müsaadenizle bir tadına bakacağım. Hmm, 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 hmm. Ben koyun yemem, koyun bana kokuyor, kuzu mu ay yaklaşmam diyen kimseyi tanımam. Şunun tadına baktıktan sonra danaya gitsin. O kadar lezzetli olmuş ki inanamazsınız. Kuzunun kolunu kullandım. Bir buçuk saatte pişirdim. Döküm tencerede pişirdim. Önce güzelce mühürledim. İçleri sulu sulu yumuşacık olmuş. Hmm.
Ağzınızda eriyor. Mükemmel. Mutlaka ama mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Nefis oldu. İnşallah sizler de bu lezzetli tarifi denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.